Korkma korkma korkma. Gitti.
Benim dediğim pınar bu değildi ama ya.
Burası da bir pınar sonuçta.
Hani.
Pınar kim? Aha geliyor vallahi. Gel. Gel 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 gel.
Beslemeyi yol kenarında yap.
O kadar kö- köpeğin içinde helal olsun.
Abi baksana şuna bak. Köpek olsan korkarsın şundan.
Yavrum.
Köpekler bununla geçinmek için rüşvet veriyordur.
Muhtemelen. Bak bak diğeri de geliyor. Bak bak bak.
Bak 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 daha gidiyor bak köpeklerin yanına. Yemek.
Burada bir tane bembeyaz var bak orada. Sevebilirsek onu seveceğiz.
Sülale geniş.
Evet son sular.
Bunlar benimkinin akrabalarına benziyorlar. Ha.
Bir daha çeşmede de duralım bari ya.
Hı hı.
Ne ne?
Ha.
Neden?
Hı?
Bitirdin mi?
Yok, az kaldı.
Evet.